Herkesin gizli olduğu site, dört chan. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün internetin karanlık taraflarından birine yolculuk yapacağız. Herkesin gizli kaldığı, kimliğini sakladığı, olayların gizemlerle dolu olduğu bir yer. Videoya başlamadan önce, lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğinizle daha fazla içerik üretmeye devam edebiliriz. bir Bölüm dört chan gizemini öğrenmeye hazır mısınız? İnternetin en gizemli ve tartışmalı yerlerinden biri olan dört chan, sıradan bir sosyal medya platformundan çok daha fazlasıdır. Bu site, birçok kişinin anonim kalmasını sağlayan ve herkesin özgürce konuşabildiği bir mecra olarak tanınır. Ancak dört chan, yalnızca eğlence ya da bilgi paylaşımının ötesinde, çok daha derin bir dünyayı barındırır. İnsanlar burada, yüzlerini gizleyerek dünyanın en tuhaf, en etkileyici ve bazen de en tehlikeli hikayelerine dahil olurlar. dört chan'in bu gizemli dünyasına dalarken, sitedeki anonimliğin ne kadar etkili olabileceğini ve bunun nasıl kötüye kullanılabileceğini göreceksiniz. Hazır mısınız? dört chan, hem karanlık hem de cazip bir yer olarak dikkat çekiyor. Sitede herkes anonim olduğu için insanlar kendilerini tamamen özgür hissediyor ve sınır tanımadan her şeyi konuşabiliyorlar. Bu da dört chan'i sıradan bir sosyal medya platformunun çok ötesine taşıyor. Burada sadece fikirler değil, aynı zamanda eylemler de anonim kalıyor. dört chan'in bu yönü, onu hem bir cazibe merkezi hem de bir tehlike yuvası haline getiriyor. İnsanların anonimlik ardına saklanarak ne kadar ileri gidebileceğini görmek, siteyi keşfedenleri hem şaşırtıyor hem de düşündürüyor. Ki bölüm dört chan hakkında kısa bilgiler. iki bin üç yılında kurulan dört chan, aslında anime ve manga üzerine odaklanan bir site olarak doğdu. Ancak zamanla, bu platform çok daha geniş bir kitleye hitap etmeye başladı. Kullanıcılar burada, anonim olarak fotoğraf paylaşabilir, yorum yapabilir ve farklı konular üzerinde tartışmalar yürütebilir. Peki, bu siteyi diğerlerinden ayıran neydi? Tabii ki anonimlik. dört chan'de kimse gerçek kimliğini açıklamak zorunda değil. Herkes, istediği gibi davranabilir ve bu, siteyi hem cazip hem de tehlikeli kılar. Bu özgürlük, birçok yaratıcı içeriğin doğmasına neden olurken, aynı zamanda karanlık olayların da merkezi haline geldi.
dört chan'in anonim yapısı, onu internetin en ilginç yerlerinden biri haline getirdi. Kullanıcılar burada tamamen serbesttir ve bu, siteyi diğer sosyal medya platformlarından ayıran en önemli özelliklerden biridir. Anonimlik, yaratıcılığı tetiklediği gibi, aynı zamanda birçok tartışmalı içeriğin de ortaya çıkmasına neden olur. Bu yüzden dört chan'de dolaşırken, her türlü içerikle karşılaşmanız mümkün. İnsanların, normalde söyleyemeyecekleri şeyleri burada özgürce ifade edebilmesi, dört chan'ı hem çekici hem de kaotik bir yer yapıyor. Bu site, internet kültürünün en özgün örneklerinden biri olarak dikkat çekiyor. Şu bölüm dört chan'in ortaya çıkışı ve insanlar tarafından tanınması. dört chan'in ortaya çıkışı, internet kültüründe büyük bir dönüm noktasıydı. Site, kısa sürede insanların dikkatini çekti ve adeta bir fenomen haline geldi. Başlangıçta basit bir forum olarak görülen dört chan, zamanla büyük olaylara ve internetin karanlık köşelerine ev sahipliği yaptı. İnsanlar burada kendi seslerini duyurabildi ve toplu hareketler başlatabildi. Özellikle Anonymous gibi grupların ortaya çıkışı, dört chan'in internet kültüründe ne kadar etkili bir platform olduğunu gösterdi. İnsanlar artık burayı sadece eğlence için değil, aynı zamanda seslerini duyurmak, protestolar düzenlemek ve büyük olaylara imza atmak için kullanmaya başladı. dört chan'in bu yönü, onu internetin en bilinen ve aynı zamanda en korkulan yerlerinden biri haline getirdi. dört chan'in bu kadar hızlı bir şekilde tanınmasının ardında, platformun sunduğu özgürlük ve anonimlik yatıyor. İnsanlar burada, kimliklerini gizleyerek farklı fikirler öne sürebiliyor ve toplu hareketler organize edebiliyor. Özellikle Anonymous gibi hacker grupları, ilk büyük çıkışlarını bu platform üzerinden gerçekleştirdi. dört chan'in sunduğu bu serbest ortam, siteyi sadece bir eğlence mekanı olmaktan çıkarıp, küresel etkiler yaratan bir platform haline getirdi. İnternetin erken dönemlerinde, dört chan gibi siteler, kullanıcıların seslerini duyurabileceği nadir yerlerden biriydi ve bu da onu hızla popüler bir yer haline getirdi. Dört bölüm dört chan hakkında ilginç bilgiler ve nasıl üye olunur? dört chan hakkında bilinmesi gereken birçok ilginç detay vardır. Öncelikle, bu siteye üye olmanız gerekmiyor. Evet, doğru duydunuz. dört chan'de anonim olarak gezinebilir ve herhangi bir bilgi vermeden içerik paylaşabilirsiniz. Ayrıca dört chan, board adı verilen farklı konulara ayrılmış bölümlerden oluşur. Bu bölümlerde her türlü konuyu bulabilirsiniz: mizah, teknoloji, politika, sanat ve çok daha fazlası.
Ancak unutmayın, dört chan'de herkes anonim olduğu için her şey beklenmedik şekilde gelişebilir. İnsanlar burada sınır tanımadan hareket ederler ve bu, hem ilginç hem de tehlikeli içeriklerin doğmasına neden olur. dört chan'de dolaşırken her an karşınıza ilginç bir içerik çıkabilir. Sitede, diğer platformlarda bulamayacağınız türden çok özel ve garip içeriklerle karşılaşabilirsiniz. Örneğin, dört chan'de başlatılan bir espri veya meme, kısa sürede tüm dünyaya yayılabilir. Ayrıca, burada ünlü olan birçok internet akımı ve şaka, aslında dört chan'den çıkmıştır. Ancak bu esprilerin birçoğu, diğer sosyal medya platformlarında kabul görmeyecek kadar aşırı veya tartışmalı olabilir. dört chan'in bu kaotik ve sınırsız yapısı, siteyi keşfetmek isteyenler için hem cazip hem de şaşırtıcı bir yer haline getiriyor. beş Bölüm dört chan neden tehlikelidir? dört chan'in anonim yapısı, siteyi tehlikeli kılan unsurların başında gelir. Anonimlik, insanlara sorumluluk duymadan hareket etme özgürlüğü verir ve bu durum, kötü niyetli kişilerin ortaya çıkmasına zemin hazırlar. dört chan, internetin karanlık yüzünü ortaya koyan, bazen zararlı içeriklerin yayılmasına neden olan bir yer haline gelebilir. Özellikle aktivist grupların faaliyetleri, bu siteyi daha da tehlikeli kılar. Sitede organize edilen bazı eylemler, dünya genelinde yankı uyandırmış ve büyük tartışmalara yol açmıştır. Bu yüzden dört chan, sadece eğlence arayanlar için değil, aynı zamanda dikkatli olunması gereken bir platform olarak öne çıkar. dört chan, hem yaratıcı hem de yıkıcı gücü içinde barındırır. Anonimlik, insanların sınırları zorlamasına olanak tanırken, bu durum bazen ciddi sonuçlara yol açabilir. Site, özellikle siber zorbalık ve yasadışı faaliyetlerin organize edildiği bir yer olarak bilinir. dört chan üzerinden başlatılan bazı kampanyalar, insanlara zarar vermiş ve büyük tartışmalar yaratmıştır. Bu yüzden, dört chan'e girerken dikkatli olmak ve neyle karşılaşabileceğinizi bilmek önemlidir. Bu site, internetin hem en özgür hem de en tehlikeli alanlarından biri olarak dikkat çeker. Bölüm dört chan'in karıştığı olaylar. dört chan, internet tarihinde birçok tartışmalı ve önemli olaya ev sahipliği yapmıştır. Bu olaylar, genellikle sitenin anonim yapısı sayesinde organize edilmiştir ve büyük yankı uyandırmıştır. En bilinen olaylardan biri, Anonymous grubunun dört chan üzerinden organize olup, Scientology Kilisesi'ne karşı başlattığı Project Chanology adlı protestodur.
Bu protesto, internet aktivizminin en bilinen örneklerinden biri haline gelmiştir. Anonymous üyeleri, Scientology Kilisesi'nin sansürcü politikalarına karşı savaş açmış ve büyük eylemler düzenlemiştir. Bu olay, dört chan'in sadece eğlence veya tartışma için değil, aynı zamanda büyük çaplı aktivizm için de kullanılabileceğini gösteren önemli bir dönüm noktasıdır. Bir başka dikkat çekici olay ise, The Fappening olarak bilinen ünlülerin özel fotoğraflarının sızdırılmasıdır. iki bin on dört yılında birçok ünlü ismin kişisel fotoğrafları dört chan üzerinden internete yayılmıştır. Bu olay sadece dört chan'in değil, aynı zamanda internetin karanlık yüzünün ne kadar tehlikeli olabileceğini gözler önüne sermiştir. Fotoğrafların sızdırılması büyük bir skandala yol açmış ve hem hukuki hem de toplumsal boyutta büyük tartışmalara neden olmuştur. dört chan, bu tür olayların merkezi haline gelmiş ve birçok kişi tarafından tehlikeli bir platform olarak damgalanmıştır. dört chan'in karıştığı olaylar sadece ünlülerle sınırlı kalmamıştır. Aynı zamanda toplumsal olaylar ve siyasi hareketler de bu platform üzerinden organize edilmiştir. Özellikle iki bin on altı Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimleri sürecinde dört chan kullanıcıları, internet üzerindeki siyasi tartışmaları yönlendirmek amacıyla kampanyalar düzenlemişlerdir. Bu kampanyalar, sahte haberler yaymak ve sosyal medya üzerinden manipülasyonlar yapmak gibi çeşitli yöntemler içermiştir. Bu süreç, dört chan'in toplumsal olaylar üzerindeki etkisinin ne kadar büyük olabileceğini bir kez daha ortaya koymuştur. Site, sadece internet kültürünü değil, aynı zamanda gerçek dünyayı da etkileyen bir güç haline gelmiştir. Son olarak, dört chan'den doğan ve tüm dünyaya yayılan meme kültürü de büyük bir etki yaratmıştır. Bu kültürün bir parçası olan bazı memeler, zamanla siyasi semboller haline gelmiş ve toplumsal hareketlere dönüşmüştür. Örneğin, Pepe the Frog karakteri, başlangıçta zararsız bir meme iken, dört chan kullanıcıları tarafından radikal siyasi hareketlerin sembolü haline getirilmiştir. Bu tür olaylar, dört chan'in sadece eğlence amacıyla değil, aynı zamanda ideolojik propaganda aracı olarak da kullanılabileceğini göstermektedir. Site, internetin hem yaratıcı hem de yıkıcı gücünü en iyi şekilde temsil eden yerlerden biridir. yedi. Bölüm dört chan Sonuç. dört chan, internetin en karanlık ve karmaşık köşelerinden biri olarak varlığını sürdürüyor. Anonim yapısı ve sınırsız içerik paylaşımına izin vermesi, siteyi hem bir cazibe merkezi hem de büyük bir tehlike haline getiriyor. İnsanlar burada sınırsız özgürlük bulurken, bu özgürlüğün getirdiği sorumlulukların farkında olmadan hareket edebiliyorlar.
dört chan, toplumsal ve kültürel dinamikleri değiştiren olayların merkezi olmuş, internet kültürünün şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Ancak bu özgürlüğün bedeli, zaman zaman geri dönülmez sonuçlar doğurmuştur. Site, kimileri için bir ifade özgürlüğü platformu olarak görülse de, diğerleri için kaosun ve tehlikenin kaynağı olarak kabul edilmektedir. dört chan'in etkisi, internet dünyasının çok ötesine geçmiştir. Anonim kullanıcılar tarafından oluşturulan içerikler, politikadan eğlenceye, medyadan sanata kadar pek çok alanda iz bırakmıştır. Bununla birlikte, siteye bağlı olan tartışmalı olaylar ve skandallar, platformun itibarını olumsuz etkilemiştir. Bu da dört chan'in sürekli olarak eleştirilmesine ve sansürlenmesine yol açmıştır. Ancak her ne kadar eleştirilse de, dört chan'in dijital kültürdeki yeri hala sağlamdır. Site, internetin özgün ve özgür ruhunun bir yansıması olarak kabul edilmektedir. dört chan'in geleceği belirsizliğini koruyor. İnternetin sürekli değişen doğası, platformun ne yönde evrileceğini kestirmeyi zorlaştırıyor. Ancak geçmişte yaşanan olaylar, site üzerinde her an yeni bir tartışma veya skandalın patlak verebileceğini gösteriyor. dört chan, belki de bu kaotik yapısıyla ayakta kalmayı başaracaktır. Ancak bu süreçte hem kullanıcılar hem de platformun yöneticileri, internetin sınırlarının nerede başlayıp nerede bittiğini yeniden düşünmek zorunda kalacaklardır. dört chan'in hikayesi, internetin sınırlarını zorlamanın bedelini ve bu sınırları aşmanın getirdiği fırsatları anlatan bir örnek olarak tarihteki yerini koruyacaktır. Sonuç olarak, dört chan'in hem internet kültürü üzerindeki etkisi hem de toplumlar üzerindeki yıkıcı gücü göz ardı edilemez. Platform, özgürlüğün ve sorumsuzluğun bir arada var olabileceğini gösteren bir yer olarak kalmaya devam ediyor. Ancak bu özgürlüğün hem dijital hem de gerçek dünyada büyük sorumluluklar getirdiği de unutulmamalıdır. dört chan'in hikayesi, internetin gücünü ve bu gücün ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteren bir ders niteliğindedir. Bu nedenle siteyi keşfetmeden önce orada karşılaşılabilecek olanları anlamak büyük önem taşır. Önemli bir nokta. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği, daha fazla kaliteli içerik üretmemiz için bize motivasyon sağlıyor. Abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilir, internetin karanlık köşelerinde neler olup bittiğini keşfetmeye devam edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizin geri dönüşleriniz, gelecekteki içeriklerimizi şekillendirmemize yardımcı oluyor. Daha iyi videolar üretmek için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Kanalımızı büyütmek ve daha da ilgi çekici içerikler sunmak için abone olmanız bizim için çok önemli.
Birlikte, internet dünyasının en ilginç ve gizemli konularını keşfetmeye devam edelim. Abone olun ve bu yolculukta bizimle kalın.